Eğer Samanyolu adlı galaksimizin dışına çıkabilseydik, üstten ve yandan böyle görecektik. Galaksimizin mercek ya da mercimek biçimi çekirdeği şekildeki gibi bir galaktik kara delik içermektedir. Çünkü yaşlı yıldızlar burada yoğunlaşmış, çoğu çoktan kara deliğe dönüşmüşlerdir. Çevredeki sarmal kollarda yer alan 100 milyar yıldızdan biri şekilde gösterilen güneşimizdir.
İçi dıştan büyük iki tane tablo. İki zamanlı, iki bükümlü diyorum. İşte bu Tarski'nin çelişki değil bu aslında. Evrenin olması gereken bir matematik.
Samanyolu galaksimizin çapı 100.000 ışık yılı. Genişliği de bunun 5'te biridir. Güneş sistemimizin merkeze uzaklığı 32.000 ışık yılıdır. Gece yüksekten görünen kent ışıkları gibi yıldızlar galaksileri aydınlatmaktadır. Galaksimizde görünen 100 milyar kadar yıldız yani güneş var. 100 milyar nedir? Eğer bir insanın 100 yıl ömrü olsa başka hiçbir işle meşgul olmayıp uyumaksızın bir asır boyunca her saniye bir madeni para saysaydı toplam 3 milyar 150 milyon tane sayabilecekti. Galaksimiz ve hemen bitişiğindeki komşu galaksi Andromeda tıpatıp birbirine benzerler. Andromeda galaksisi boyutları ve sarmal yapısı ve yine 100 milyar yıldız içermesiyle tıpatıp bizim galaksimize benzer. Andromeda'nın bize uzaklığı 3 milyon ışık yılıdır. Merkezindeki çekirdekte galaksiyi içeriden yiyip bitiren dev bir kara delik vardır. Andromeda ve Samanyolu aynı süperkümenin 150 üyesinden ikisidir. Evren en başta bir tek hidrojen bulutu olup yer ve gökleri bitişik olarak bünyesinde tutmuştu. Daha sonra bu tek bulutu kara noktacıklar parçalayarak 100 milyar kadar alt buluta bölünce galaksilerin tohumu atıldı. Küre biçimindeki gaz toz bulutu olan küre sıkıştıkça çöktü ve moment yasası uyarınca bir eksen etrafında dönmeye zorlandı. Bulutun her yanı çekim etkisinde çöktüyse de eksen çevresi ekvator düzlemi biçiminde gravitik çökmeye direndiğinden merkezi mercek biçiminde, düzlemi de sarmal olarak biçimlendi. Temsili şekildeki küre galaksi ailesi ya da mecerre halesi adıyla halen vardır.
Bunun göstergesi uydu ve cüce galaksilerdir. Galaksi halasının bulut kalıntılarını uydu galaksilerinin varlığından anlıyoruz. Samanyolu ve Andromeda küçük birer galaksidir. Buna rağmen daha küçük uydu galaksileri de galaksi haylası denen bir küre içerirler. 150 kadar galaksi bir üst hiyerarşik disiplin sisteminde metagalaksi ya da süper küme adı altında lokal grup oluştururlar. Dağılım hesaplarına göre içinde 100 milyar tane güneşi olan 200 milyar galaksi var. Bu galaksiler süper kümelerde toplanmışlardır. Süper kümelerde galaksi şablonları teorisi yani müzeyyen sema topluluğudur. 200 milyar galaksi müzeyyen semayı oluşturur. Eğer evrenin en hızlı gemisi olan ışık gemimiz komşumuz Andromeda galaksisine gitmeye kalksaydı ancak 3 milyon yıl sonra ulaşırdı. Normal uzay mekiğimiz ise oraya 3 milyar yıl boyunca gitmek zorunda kalacaktı. Dünyanın yaratılışı 4 milyar yıl öncedir. Neyse ki ışık gemimizle biz oraya 3 milyon yılda gidebilirdik. Ama evren sürekli genişlemektedir. Hubble evrenin genişlediğini, galaksilerin birbirinden hızla kaçtığını daha 1927 yılında akıl etmişti. Yaratılış patlamasının hala sürmesi nedeniyle evren sürekli genişlemektedir. Bu demektir ki tüm galaksiler birbirinden hızla uzaklaşıyor. Biz komşumuz Andromeda'ya 3 milyon yılda gitmeye kalkıştığımızda evren genişlemesi nedeniyle sürekli bizden uzaklaşacaktı. Galaksi 3 milyon yılda roketimizi geride bırakacak bir hızla bizden kaçıp uzaklaşacaktı. Böylece yolculuğumuz 6 milyon yılı bulduğunda ona ulaşacaktık. Ona ulaşsaydık bile geride bıraktığımız Samanyolu'na dönmemiz 12 milyon yıl bulacaktı. Bir sonraki galaksiye gitmeye kalkışmak, kısa bir yöre turu atmak ise evrenin ömrünü yani 16 ila 20 milyar yılı bulurdu. Bunları niçin mi yazıyoruz? Sadece komşu güneşlerimizin ve komşu galaksimizin ne kadar akıl almaz olduğunu, ne kadar uzaklıkta olduğunu, evrenin en büyük, en son hızıyla giden ışık gemimizde fikir jimnastiğiyle deneyleyerek kainatın büyüklüğünün altını çizmek istiyoruz.
Peki ya bu mega kümelerden 500 milyar tane varsa? Ya bunların sakinleri varsa? Kainat dediğimiz ise arştan arza kadar uzanan sonsuzluk kulesinin en dibinin, aşağıların en aşağısının zemini. Dolayısıyla Yaradan'ın erişilmezliğini vurgulamak istiyoruz. Evrenin bu inanılmaz ve akıl almaz boyutları karşısında Allah'ın ekber yani en büyük olduğunu, ilmini ve kudretini seziyor, cennetten kovulan insanın sürgün yerini Tin suresi 5. ayetten öğreniyoruz. Sonra onu, insanı ve arzı, aşağıların da aşağısına 20 milyar ışık yılı çapındaki şimdiki devasa evreni aşağıladık. Kuşkusuz biz size yakın göğü, gök cisimleri ve sistemlerle desenledik. Müzeyyen sema yani süslü, tezyinli, donatılmış sema. Musibet her şeytandan koruduk. Onlar yani şeytanlar ve cinler semayı ula olan yüce göğü asla dinleyemezler. Her yönden yani izotropik olarak kovularak atılırlar. Onlara kozmik primer, şuhap ışınlarıyla kesiksiz ve sürekli azap vardır. Saffat 6-9. Dünyadan görebildiğiniz göğü ışıyan gök cisimleriyle süsledik. Fussilet 12. Yani şimdiye kadar saydığımız her şey bir balon köpüğünün yüzeyi gibi. Yedi göğün en aşağısındaki en önemsiz bir bölge, yıldızlardan ibaret bir süs, yani müzeyyen sema olup çıkıyor. Bunu ancak ekber olan en büyük kudret söyleyebilir. Allahu Ekber. Kaldı ki bu evrenin karşıtı olan paralel ve anti, ayrıca antiparalel, negatif, soyut, soyut negatif ve bir kitabın sayfaları gibi Enbiya 104'te anlatılan bir dizi evrenler var. Her bir evren bir dev kitabın bir yaprağının bir sayfasıdır. Bunun arkasında yine böyle paralel bir evren var. Sonra sonsuz sayıda yine bir çift sayfayı temsil eden yapraklar var. Yani süper uzay. Bu sonsuz sayfalı kitabın her birinden yine sonsuz tane kitaptan oluşmuş bir evren kütüphanesi var ki onun kartoteksi levh-i mahfuzda tutulmuştur. Alemlerin Rabbi bu evrenlerin de var olduğunu ve sahibi olduğunu vurgulamaktadır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Gerçekten sonsuzluk kulesi bir sonsuz çevrimdir. Sonsuzluk kulesinin ne anlama geldiğini değil ama belki de ne anlama gelebileceğini dev evrenimize bakarak kestirebiliriz. Bunun için evrene yelken açtığımız yolculuğumuza dönelim.
Beyin jimnastiğiyle, ışık hızlı aracımızla evrenin en uzağına gitmek için zaman denen boyutu da ortadan kaldırıp ölümsüz ya da tıpkı ahiretteki gibi ebedi yaşayacağımızı düşünerek evrenin en uzağındaki yıldızlardan birini hedef alalım. Gözlem ufkumuzun içindeki en uzak yıldıza gitmek bize ilk bakışta evrenin ucuna, en kıyısına gitmek gibi geliyorsa da öyle olmadığını görüp şaşıracağız. Önce en uzaktaki bir hedef yıldızı belirleyerek ona kilitlenelim. Hangi uzak yıldız? Alan Sandage evrenin en uzak, en kıyıdaki yıldızlarını bulmuş. Bunlara kuazar adını vermişti. Bazı kuazarlar bizden 16-20 milyar ışık yılı ötededir. İşte bu ak nokta yıldızlara doğru gidiyor ışık gemimiz. Böylece 16-20 milyar yıl ötedeki uzaklarda ne varmış göreceğiz. Ölümsüz olmasına ölümsüz olduk ama bir dert daha var başımızda. Evren sürekli üzerimize doğru genişliyor. Öyle hızlı bir genişleme ki kayığımızın akıntıya karşı 2 metre ileri gidene kadar 1 metre geriye sürüklenmesi gibi. Demek ki asla o hedef alınan kuazara gidemeyeceğiz. Oraya gitmek için ölümsüz olduğumuzu varsayıyor, 16-20 milyar yılda gitmeyi düşünüyoruz. Haydi bakalım. Ne var ki evren sürekli genişlemekte olduğu için bu 20 milyar yıl iki katına çıkacaktır. Böylece ölümsüzlüğümüz yanında evrenin genişlemesini de durdurmamız gerekiyor ki gerçekten hedefimize ulaşalım. O hedef alınan kuazara gittiğimizde bu süre zarfında o çoktan bir galaksiye dönüşmüş olacaktır. İleride göreceğimiz gibi kuazarlar birer ak delik ve hem de aynı zamanda kara deliktir. Kuazarlar arka plandaki bir evrende yutulan maddenin bizim tarafımıza kusulmasıdır. Böylece o kuazar çevresinde kustuğu maddeden galaksi kollarını oluşturacak ve kendisi de galaksi çekirdeği olarak kalacaktır. Böyle oluşum halindeki galaksilere Seyfert galaksisi diyoruz. Seyfert galaksileri ise zamanla bu kuazarın bir kara deliğe dönüşmesi sonucu bildiğimiz galaksiler haline gelir. Bu tasnife göre kuazarlar bir bebek galaksi, Seyfert galaksileri bir çocuk ve genç, bildiğimiz galaksiler ise ömrünün sonuna yakın ve bir ayağı kara delik çukurunda yaşlı galaksilerdir.
Dikkat edilirse bizim hedef aldığımız kuazarın yerinde olmaması gerekiyordu. Belki o kuazar galaksimiz Samanyolu'nun bebekliği olan geçmişidir. Artık o hedef yerinde yoktur. Kendi bebekliğimizin ışımasıdır o kuazar. Güneşin ışığını 8 dakikada, en yakın yıldızın ışığını 4.3 yılda alıyoruz. Eğer bu yıldız şimdi yok olsaydı 4 küsur yıl daha ışığı gelmeye devam edecekti. Aslında o yıldız orada değildir. Yeri orasıdır. Her bir yolculuk rotası bir hedef alınarak yapılır. Ne var ki hedefe kilitlendiğimiz kuazarın ışığı 20 milyar yıl önce yola çıktığından ışığı vardır ama kendisi orada yoktur. Vakıa 76. ayetteki mevaki nücum yani yıldızların kendileri değil, yıldızların yerleri ayetinin 7 sırrından biri de budur. Evren belki de bir futbol topu kadar küçüktür. O halde bizim gideceğimiz hedef kendi geçmişimiz, tarihimiz içinde yer almaktadır. En uzaktaki hedefimiz aslında geçmişimizin başıdır ve evrenin tam ortasıdır, kıyısı değildir. İğne ucu gibi bir noktadan yaratılan evren, sonra bir bilye, daha sonra bir futbol topu, sonra dünyamız kadar ve böylece sürekli genişleyerek şimdiki akıl almaz devasa büyüklüğe ulaşmıştır. İşte bu oluşu bir filme, videoya çektiğimizi varsayalım. Bu filmi yeniden fakat ters olarak oynatalım. O zaman evren genişleyeceğine büzüşüp daralmaya başlamış olacaktır. Bu arada soğuyacağına ısınacak, kararacağına aydınlanacak, büyüyeceğine küçülecektir. Birbirinden uzaklaşan galaksiler de tersine birbirine bitişmeye başlayacaktır. Üstelik galaksiler giderek küreselleşecek ve içlerinden birer kuazar çıkacaktır. Artık yıldızlar yerine sadece ateş ve enerji vardır. O dev, süper, hiper, meta galaksi toplulukları yani salkımlar sadece birer süper ak nokta yani kuazar olarak karşımıza çıkar. İşte biz o kuazarlardan birine gitmeye niyetlenmiş oluyoruz. Evren ise kendi üzerine dolanan ve bu haliyle salyangoz kabuğunun spirali gibi aynı zamanda nabız benzerinde impuls atmasıyla kendi üzerine dolanarak genişleyen bir yapıdadır.
Bilimin matematik hesaplarına göre eğer evren 16-20 milyar yıl yaşındaysa bu kabuk kendi üzerine 7 kez dolanmış, artık 8. dolanımını iyice küreleştiği için yapamayacak hale gelmiştir. Zaten evrenin sıcaklığı 2.7 derece daha düşerse kendi üzerine sarılarak dolanma ivmesi duracak, dev bir merkezi kara deliğe çökmek üzere genişlemesinin tersine hızla büzüşecektir. Çünkü genişlemesi yaratılış patlamasının enerjisinin itici gücünden kaynaklanmaktadır. O halde 16 ila 20 milyar yıl boyunca kendi üzerine 7 kez dolanmış evrenin bu durumu, göklerin 7 kat olarak yaratıldığını bildiren Nuh Suresi 15. ayetiyle birleşmektedir. Yolculuğumuzu bilgilendirme molalarına rağmen rotasını önümüzdeki kuazara hedeflediğimiz ışıktan gemimizle sürdürdükçe geçmişte o kadar geriye gitmiş olacağız ki evrenin büyüklüğü önce dünya kadar, sonra futbol topu kadar ve sonra da bilye kadar olacak. Evren yine de bize çok büyük gelecektir. Çünkü bu bilyecikte galaksiler ve sekstrilyonlarca yıldızın, dünyanın ve ışık gemimizin bütün içeriği bulunmaktadır. Gemimiz de onun içindedir. Çünkü bizler de evrenle birlikte var olan ve onun içinde olan birer maddeyiz. Bilye kadar evrenin daha da gerisine gidiyoruz. Şimdi evrenimiz toplu iğnenin ucu kadardır. Dolayısıyla her şey o iğne ucunun içinde sıkışıktır. Galaksimiz bile bir atom altı zerre büyüklüğünde o içerik ve tutar kapsamında yer almaktadır. Elbette o dönemde henüz galaksiler yerine cehennemi bir enerji plazması vardır. Ama örneğimizi mini, minyatür bir evrendeymişiz gibi vermekteyiz. Bir iğnenin ucunda 100 milyon atom vardır. Biz iğne ucundan daha da geriye gidersek evrenin boyutu bir iğne atomundan da küçük çapta olacaktır. Daha geride, atomdan da milyarlarca kez küçük bir evrende yolculuğumuzu noktalamış olacağız. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek hoş kalın, dost kalın, Allah'la kalın.